Sinüsün yarım açı formülleriyle ilgili bir soru. Sinüs 2x'in formülü aşağıda da yazdığı gibi 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Yarım açı denmesinin sebebi burada 2x var iken formüldeki sinüste ve kosinüste 2x'in yarısı 1x var. Burada da formül tersten kullanılmış. 2 sinüs 22,5 çarpı kos 22,5 aslında 22,5'un iki katı olan sinüs 45'in yarım açı formülüdür. O yüzden sinüs 45 eşittir. Bu sinüs 45'te sol alt köşedeki üçgende 45 dereceden bakıp karşı bölü hipotenüs yaparsak kök 2 bölü 2 yapacak. Halbuki burada cevaba 1 bölü 2 denmiş. Dolayısıyla ikinci önerme yanlış. Birinciye doğru demiştik. Üçüncü önermeye bakacak olursak başında bir tane 2 olsaydı sinüs pi bölü 12 çarpı kosinüs pi bölü 12'nin başına bir tane 2 olsaydı sinüsün yarım açı formülü olacaktı. Olmadığı için oraya benzesin diye bir tane 2 bölü 2 koyuyoruz. Böylece aslında 2 bölü 2 1 yaptığı için sonuç değişmeyecek. Daha sonra da şu 2'yi, yukarıdaki 2'yi ve sinüs pi bölü 12 kosinüs pi bölü 12'yi sinüsün yarım açı formülüdür deyip sinüs pi bölü 12'nin 2 katı sinüs pi bölü 6 olarak yazıyoruz. Baş tarafta aşağıda kullanmadığımız bir tane 1 bölü 2 kalmıştı. Onu da ilave ettik. Sinüs pi bölü 6 dediğimiz şey pi bölü 6 30 derece olduğu için 180 bölü 6'dan sinüs 30'dur. Sinüs 30'a da 30 60 90 üçgeninde karşı bölü hipotenüs yaparsak 1 bölü 2 yapacak. O zaman zaten başta 1 bölü 2 vardı. Bir de sinüs 30'da 1 bölü 2 çarpımları da 1 bölü 4 yapıyor. O zaman 3. önermede de öyle dendiği için 3. önermede doğru. 1 ve 3. önermeler doğru olduğu için E şıkkı doğru cevap. Kosinüsün yarım açı formüllerini kontrol edeceğimiz bir soru. Cos 2x'in şurada yazdığı gibi 3 tane yarım açı formülü var. Birincisi 2 cos kare x eksi 1 doğru. O zaman birinci önerme doğru. İkinci formül ise 1 eksi 2 sin kare x iken burada 2 sin kare x eksi 1 yazılmış. Buranın sonucu çıkartma tersten yazıldığı için eksi cos 2x olacakken cos 2x yazılmış. Yanlış. Cos kare x eksi sin kare x de üçüncü formül cos 2x'in o zaman doğru. 1 ve 3. önermeler doğru olduğu için E şıkkı doğru cevap. Sinüs 2x'in kaç olduğu sorulmuş fakat bende kotanjant 1x var. O zaman sinüs 2x'in yarım açı formülünü yapıp açıyı 1x'e düşürelim. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x şeklinde yarım açı formülünü yazdık. Yani sonucu bulmam için sinüs x ve kosinüs x'in kaç olduğunu bilmem gerekecek. O zaman biz kotanjant x'in kaç olduğunu gösteren, daha doğrusu 12 bölü 5 olduğunu gösteren bir dik üçgen çizelim. Burası x açısı olsun. Komşu bölü karşı kotanjant yaptığı için komşuya 12, Karşıya da 5 dedik. Dolayısıyla 5, 12, 13 üçgeniyle karşılaşmış olduk. Artık sinüs x ve kosinüs x'i üçgenin kenarları belli olduğu için x açısından bakarak yaparız. Sinüs x karşı bölü hipotenüsten 5 bölü 13. Kosinüs x ise komşu bölü hipotenüsten 12 bölü 13'tür. Çarparsak da sonuç olarak 120 bölü 169'u bulmuş olacağız. Yani bu durumda E şıkkı doğru cevap. Yukarıdaki 2 cos kare 50 eksi 1 kosinüsün birinci yarım açı formülü şuradaki. O zaman 50 100'ün yarısı olduğu için yukarısı cos 100'ün yarım açı formülüyle açılmış hali. Aşağısı ise 1 eksi 2 sin kare olsaydı 140'ın 2 katı cos 280 olurdu. Ters çıkarttığımız için eksi cos 280 olacak aşağısının sonucu. Birden çıkartmak gerekirken 2 sin kareyi 2 sin kareden biri çıkartmışız. O zaman sonuç eksi olur. Artık yapmamız gereken şey bu ifadeleri birinci bölgedeki karşılığını bulmak. Cos 100 birim çembere bakarsak 100 derece ikinci bölgede, kosinüs orada eksi. 180'e göre düşünürsem 100'ün 180'e mesafesi 80, yukarısı eksi cos 80 oldu. Cos 280 dördüncü bölgede 270 ile 360 arasında kosinüs orada artı ama başında eksi olduğu için sonuç gene eksi oldu. Burayı da 360'a göre düşünürsek 280'in 360'a mesafesi cos 80. O zaman eksi cos 80 bölü eksi cos 80 1 yapar. E şıkkı doğru cevap. Yukarıdaki cos kare eksi sin kare bu cos 2x'in formüllerinden en alt, yarım açı formüllerinden en alttaki. O yüzden 165'in 2 katı burası cos 330 yapacak. Aşağısı da sin ve cos böyle açılar aynı iken çarpma olarak yan yana geldiği zaman hemen yapacağımız şey bir tane başını 2 yaratmak. O yüzden bu soruya bir tane 2 bölü 2 ekleyip yani aslında 1 ile çarpıp sonucun değişmesini engelleyerek aşağıda sinüsün formülüne adapte etmiş olduk. Aşağıdaki 2 çarpı sin 105 çarpı cos 105'te 105'in 2 katı olan sinüs 210'un yarım açı formülü olmuş oldu. 2'yi de formülün içinde kullandık ama yukarıdaki 2 oluştuğu için onu yazmak zorundayız. Şimdi yapacağımız şey birinci bölgedeki karşılıklarını bulmak olacak. Yukarıdaki çarpı 2'yi yazdık. Cos 330'a bakıyoruz. 330 dördüncü bölgede kosinüs orada artı 360'a mesafesi 330'un cos 30 olmuş oldu. Aşağıda sinüs 210 için aynı şeyleri düşünelim. 210 180 ile 270 arası 3. bölgede sinüs orada eksi 180'e göre mesafesini düşünürsem eksi sinüs 30 yapacak. Yani aslında sonuç eksi 2 çarpı cos 30 bölü sin 30'a kısaca kotanjant 30 diyebiliriz. Çünkü kotanjant kosinüs bölü sinüstür. Kotanjant 30'u bulmak için buradaki üçgende komşu bölü karşı yaparsak kotanjant 30 kök 3 yapacak. Bu durumda bu sorunun cevabı da eksi 2 ile kök 3'ün çarpımından eksi 2 kök 3 olacak.
Yani eksi 2 kök 3 koymamışım buraya. Hemen A şıkkını eksi 2 kök 3 yapalım. A şıkkı doğru cevap olmuş olacak. Trigonometri sorusu çözerken en sık söylediğim şeylerden birini söyleyeceğiz. Bir soru çözüyorsanız hemen açılar arasında ilişki kurmaya çalışın. 346 ile 7 arasında hiçbir ilişki yok. Sinüs 346'nın birinci bölgedeki karşılığını bulalım. 346, 270 ile 360 arasında sinüs orada negatif. 360'a göre düşünürsem sinüs 346'nın 360'a mesafesi 14 olacak. İşte şimdi buradaki eksi sinüs 14'teki 14 ile 7 arasında bir ilişki var. Yarım açı formülünü yazarsak sinüs 14 için soruyu çözeceğiz. Sinüs 14 2 çarpı sinüs 7 çarpı kosinüs 7'dir. Ki zaten onların sonucu da bize verilmiş. O zaman eksi 2 çarpı sinüs 7 bana b olarak verilmiş. Kosinüs 7 de a olarak verilmiş. Cevap eksi 2 çarpı b çarpı a. A şıkkı doğru cevap. Sinüs 3x ve kosinüs 3x'in olduğu bir denklem varken sinüs 6x'in kaç olduğu soruluyor. 6x 3x'in 2 katı, belli ki yarım açılarla uğraşacağız. Sinüs 6x'e ulaşmak istiyorsak önce sinüs 6x'in formülünü bir hatırlayalım yarım açıyla. 2 çarpı sinüs 3x çarpı kosinüs 3x'i bulursam aslında sinüs 6x'i de bulmuş olacağım. Bunu bulmak için burada iki tarafın karesini almak yeterli olacak. Çünkü iki tarafın karesini aldığım zaman orta tarafta çarpımların iki katı yaptığım zaman iki tane sinüs 3x cos 3x'i bulacağız. Yapalım. Birincinin karesi sin kare 3x oldu. Eksi, eksi olduğu için eksi. 2 katı birinci ile ikincisinin çarpımı. Yani 2 sinüs 3x çarpı kosinüs 3x ki bu bizim aradığımız ifadeydi. Artı ikinci cos 3x'in karesi. O da cos kare 3x. Eşittir 3 bölü 5'in de karesini alırsak 9 bölü 25. Bu açılımda sinüs kare 3x ile cos kare 3x en temel özdeşliktir. O ikisinin toplamı 1 yapar. Orta tarafta zaten bizim aradığımız sinüs 6x'tir. O zaman ne yapacağız? 1 eksi sinüs 6x eşittir 9 bölü 25 yazacağız. Sinüs 6x'i bulmamız için yapmamız gerekecek olan şey 9 bölü 25'i 1'in oraya eksi diye atacağız. Sinüs 6x'i de öbür tarafa artı diye atacağız. Eksi sinüs 6x'i. Eksi sinüs 6x sağ tarafa artı sinüs 6x diye geçti. 1'i 25 bölü 25 gibi düşünürsek 9 bölü 25 eksi olarak gittiği zaman oraya da 16 bölü 25 kalacak. Bu durumda A şıkkı doğru cevap.
Üst kısmı iki kare farkı formülüyle çarpan ayırmadaki halledeceğiz. Nelerin karesi var? Burada cos karenin karesi cos üzeri 4. Burada da sinüs karenin karesi sinüs üzeri 4 var. O zaman iki kare farkı formülü de kareköklerini alarak yazıyoruz. Cos karenin karesi nin kökü cos kare x olacak. Eksi o bir tarafta sin kare x olacak. Bir de bunun artılısını yazarsak iki kare farkı formülünü uygulamış olacağız. Burada da cos kare x artı sin kare x yapacağız. Aşağı göz attığımızda aşağıda sin x çarpı cos x var. 2 bölü 2 koymamız lazım hemen buraya. 2 bölü 2 hem sorunun cevabını değiştirmeyecek 1 yaptığı için hem de aşağıdaki 2 sin x çarpı cos x de sinüs 2x'in formülü yapacak. Bu iki formülün içinde kaynadı ama yukarıdaki 2 buraya yazmak zorundayım. İşte bütün bu ifade 1 eşitmiş. Eşittir 1 diyoruz. Yukarı bakacak olursak tanıdık şeylerle karşılaşmış olacağız. Cos kare x eksi sin kare x kosinüsün yarım açı formülüdür. Burası cos 2x yaptı. Cos kare x artı sin kare x ise 1 yapıyor özdeşliklerden. O zaman geri kalan ifadeyi yazalım. Bir tane yukarıdaki 2 kaldı. Yukarısı cos 2x, aşağısı sin 2x'e cos 2x bölü sin 2x'ten kotanjant 2x'e ulaşmış olduk. 2 tane kotanjant 2x eşittir 1. Hatta şuradaki çarpı 2'yi öbür tarafa bölü olarak atarsak kotanjant 2x 1 bölü 2 eşit. Bize ise tanjant 4x soruluyor. Tanjant 4x'i soruyorsalar tanjant 4x'in formülünü yazmamız gerekecek. Tanjant 4x'in formülü, yarım açı formülü en aşağıdan bakabiliriz. 2x iken yarısı x olmuşsa buralarda tanjant 4x'te biz yarısı 2x'i koyacağız formüldeki açı olan yerlerde. 2 tane tanjant 2x bölü 1 eksi tanjant kare x. Kotanjant 2x 1 bölü 2 ise tanjant 2x de onun tersi olan 2'dir. O zaman yukarısı tanjant 2x'e madem 2 diyeceğiz, 2 kere 2'den 4 olacak. Aşağısı 2'nin karesi 4 olduğu için 1'den 4 çıktı, eksi 3 olacak. O zaman cevap eksi 4 bölü 3 A şıkkı. Yukarıdaki tanjant kare x yerine hemen silip tanjant sinüs bölü kosinüs olduğu için sinüs kare x bölü kosinüs kare x diyelim. Tanjant sinüs bölü kosinüs ise tanjant kare de sinüs kare bölü kosinüs karedir. O zaman yukarıda payda eşitleyeceğiz. Ne yapacağız? 1'in paydasındaki 1'i cos kare x'e genişleteceğiz. Böylece yukarısı cos kare x eksi sin kare x olacak. Paydayı cos kare x eşitlediğimiz için paydaya da cos kare x yazmayı unutmuyoruz. Aşağıda kotanjant 2x var. Onu da cos 2x bölü sin 2x olarak yazalım. Cos 2x bölü sinüs 2x. Çarpı tanjant x'i de sinüs x bölü kosinüs x yazalım. Her şeyi sinüsü kosinüsü yazınca sorular genellikle çözülüyor arkadaşlar. Yukarıda cos kare eksi sin kare oluşmuş oldu. Cos kare eksi sin kare dediğimiz kosinüsün yarım açı formülü cos 2x'tir. Paydasındaki cos kare x'i de ilave ettik. Aşağıdaki kesirleri de yukarı ters çevirip çarparak çıkartalım. Cos 2x bölü sin 2x'i sin 2x bölü cos 2x diye yazalım. Cos 2x'ler zaten gidecek. Başka ne kaldı bakalım. Şurada bir sinüs x kaldı sonunda ve özür dilerim. Aşağıda sinüs x bölü cos x vardı. Onu da ters çevirip çarpalım. O da cos x bölü sinüs x olmuş olsun. Evet, sadeleştirme zamanı geldi. Cos 2x'ler gitti. Şuradaki cos x, buradaki bir tane cos karedeki x'i, cos x'i götürdü. Cos x kaldı. Elimizde sin 2x bölü burada bir cos x, burada bir sin x var. Sin 2x'i de yine yarım açı formülüyle açalım. 2 sin x çarpı cos x oldu. Bölü cos kare x'ten bir tanesi gitmişti. Hala bir tane cos x var. Bir de en sonunda payda da sinüs x var. Şimdi de sinüs x'ler, cos x'ler sadeleşirse sorunun cevabı olarak 2'yi bulmuş oluruz. Cevap D şıkkı. 2 tanjant x'in tanjantını sildim. D şıkkı 2 olmuş oldu. Şuradaki sinüs 5 ve kosinüs 5'in başında bir tane 2 olmuş olsaydı sinüsün yarım açı formülü olurdu. Olsun diye ben de soruya bir tane 2 bölü 2 ekledim. Böylece sorunun cevabı da değişmemiş oldu. Yukarıdaki 2 sin 5 çarpı cos 5 de sinüs 10'un yarım açı formülü olmuş oldu. Artık bu 2 sinüs 10'un içinde kaynadı. Şimdi sinüs 10 ve kosinüs 10 için yeni bir tane 2 bölü 2 lazım olacak. Bir 2 daha koyarsak buraya ve aşağı gene sorunun sonucu değişmesin diye. Şimdi de 2 sinüs 10 çarpı kosinüs 10. Bu üçünü birleştirirsem sinüs 20 yapacak. En sondaki kosinüs 20'ye henüz gelmedik. Kesri çektik. Aşağısı da 2 kere 2'den 4 tane cos 50 olmuş oldu. Bir 2 bölü 2 daha koyduk. Bir tane yukarı 2, bir tane aşağı 2. Böylece yukarısı 2 sin 20 çarpı cos 20 sinüs 40'ın yarım açı formülü olmuş oldu. Sinüs 40 aşağıdaki cos 50 de 90'a tamamlarsam sinüs yaparsam 50'den 90'a 40 var. Sinüs 40 olmuş oldu. Böylece yukarıda bulduğum sinüs 40'la aşağıda bulduğum sinüs 40 gitti. Yukarıda hiçbir şey kalmadı. 1 kalmış oldu. Aşağıda da 2 kere 4'ten 8 kalmış oldu. D şıkkı doğru cevap.
Genelde bu gibi sorularda tanjant x yerine sinüs x bölü kosinüs x yazmak soru çözmemiz açısından hayırlı olur. İçeride de kosinüsün yanında 1 varsa yarım açıların ünlü bir klişe sorusu, o 1'i yok etmeye çalışacağız. 1 artı dedikten sonra cos 2x'in içinde eksi 1 olan şu ilk formülünü kullanacağız ki baştaki artı 1 gitsin. O zaman cos 2x yerine de 2 cos kare x eksi 1 dedik. Böylece istediğimiz oldu. Baştaki artı 1 ile sondaki eksi 1 gitti. Geriye sinüs x bölü cos x çarpı 2 cos kare x kaldı. Şimdi de artık içeride toplama çıkartma ile ilgili bir işlem kalmadığı için sadece ortadaki 2 cos kare x kaldığı için ve arada çarpma olduğu için sadeleştirme yapabiliriz. Buradaki cos x ile cos kare x'teki iki tane çarpılan cos x gitti. Sadece cos x kaldı. O zaman geriye kalanları yazalım. Geriye bir sinüs x kaldı. Bir de çarpı 2 cos x kaldı. O 2'yi başa yazayım da bize çağrıştırması gereken şeyi çağrıştırsın. 2 çarpı sin x cos x de aslında sinüs 2x'in formülüdür. Bu durumda D şıkkı doğru cevap. Yukarıda kosinüs 2x var. Hemen yanında da sol tarafında bir tane 1 var. O 1'i artı 1'i yok etmek istiyorsak çıkartmadan sonra yine bir artı 1 gelmeli. O yüzden cos 2x'in ortadaki formülünde artı 1 var. Onu kullanacağız. 1 eksi 2 sin kare x. 2x'in yarısı sin kare x yaptı. Aşağısı ise 1 eksi cos kare x. 1'i yok etmeme gerek yok. 1 eksi cos kare x özdeşliklerden aslında sin kare x artı cos kare x 1 yapıyorsa 1 eksi cos kare x de sin kare x yapacaktır. Yukarıda istediğimiz olmuş oldu. Birler gitti. Şu eksi içeri dağıtırsam artı 2 sin kare x yapmış oldu. Zaten aşağıda da sin kare x vardı. Bu trigonometrik sorularda en çok olan şey oldu. Sadeleşme oldu. Geriye cevap olarak 2 kaldı. D şıkkı doğru cevap. 2 çarpı tanjant bölü 1 eksi tanjant kare en alttaki tanjantın yarım açı formülü. Aslında o zaman bu tanjant pi bölü 8'in 2 katı olan pi bölü 4'tür. Pi bölü 4 dediğimiz şey de 180 bölü 4'ten 45 anlamına gelir. O zaman tanjant 45 bulursak kaç olduğunu soruyu da çözmüş olacağız. Sol alttaki üçgenden karşı bölü komşu yaparsak kök 2 bölü kök 2'den 1 yapar. B şıkkı doğru cevap. Baş taraftaki sinüs çarpı kosinüsün başına sinüs çarpı kosinüsü gördüğümüz zaman hep yaptığımız şeyi yapıyoruz. 2 bölü 2 yazıyoruz. 2 bölü 2 yazarak 1'in çarpmada etkisi olmasını kullanarak sorunun cevabı değişmemiş olacak. Ayrıca da yukarıdaki 2 çarpı sin pi bölü 24 çarpı cos pi bölü 24 de sinüsün yarım açı formülü. Pi bölü 24'ün 2 katını alırsak Pi bölü 12 olur. Sinüs pi bölü 12 olmuş oldu. Aşağıda bir tane henüz kullanmadığımız 2 bizi bekliyor. Şunu biraz eşittirin hizasına kaldıralım. Evet. Buradaki 2 cos kare pi bölü 24 eksi 1 de kosinüsün yarım açı formülü. O zaman bu da pi bölü 24'ün iki katını düşüneceğiz. Kosinüs pi bölü 24'ün iki katı pi bölü 12 olacak. Şimdi sinüs pi bölü 12 ve kosinüs pi bölü 2 yan yana geldi. Çarpma var arada. O zaman bir 2 bölü 2 daha koyuyoruz. Eşittir dedikten sonra yukarıda şu çerçevelediğim bölüm sinüsün yarım açı formülü olacak. O zaman pi bölü 12'nin iki katı sinüs pi bölü 6 olmuş oldu. Aşağıda da 2 çarpı 2'den elimize 4 kalmış oldu. Sinüs pi bölü 6 dediğimiz 180 bölü 6'dan sinüs 30'dur. Şu köşedeki üçgene bakarsak karşı bölü komşudan 1 bölü 2 çıkacak. Aşağıda da bölü 4 var. 1 bölü 2'yi 4'e bölersem cevap 1 bölü 8 yapar. Doğru cevap B şıkkı. Tanjant 2x sorulurken bende sinüs 1x var. O zaman hemen tanjant 2x'in yarım açı formülünü yapalım ki açılar aynı olsun. Tanjant 2x'in yarım açı formülü aşağıdan yukarıya aldık. Tanjant 2x'i bulmak istiyorsam iki tane tanjant x'i bölmeliyim 1 eksi tanjant kare x'e. Tanjant x'e ulaşmak için sinüs x'in 2 bölü 3 olduğu bir dik üçgen çizeceğiz. Burası x açısıysa sinüs karşı bölü hipotenüs olduğu için karşıya 2 hipotenüsü 3 koyduk. Pisagor teoremi yaparsak 3'ün karesi 9'dan 2'nin karesi 4'ü çıkartınca 5 yapar. O zaman burası kök 5. Demek ki artık tanjant x karşı bölü komşudan 2 bölü kök 5'tir. Fakat burada dikkat, x açısı 90 ile 180 arası ikinci bölgede diyor. Oradaki tanjantın işaretini buraya koymazsak soru yanlış olur. 2 bölü kök 5 tanjant ama ikinci bölgedeki işaretine bakacaksak burada en aşağıda ikinci bölgede tanjant eksi, buraya eksi koymak zorundayız. Artık eşittir dedik. Formülde tanjant x'lerin yerine eksi 2 bölü kök 5 yazacağım. Yukarıda 2 tane tanjant x varsa eksi 4 bölü kök 5 olacak. Aşağısı 1 eksi tanjant x'in karesi. Eksinin karesi artı yapacağı için gidecek. 2 bölü kök 5'in karesi 4 bölü 5 yapacak. Yukarıdaki eksi 4 bölü kök 5'i aynen yaptık. Aşağısı 5 bölü 5'ten 4 bölü 5 çıkarsa 1 bölü 5 yapar. Ters çevirip çarptım. 5 bölü 1. Sonraki yapacağımız işlem ise eşlenik çarpımı. Şuradaki kök 5'in paydalı olmasından kurtulmak için burayı da yukarıyı da kök 5'e çarpacağız. Çarparsak yerim kalmadığı için buraya geçtim. Yukarısı eksi 20 kök 5 yapacak.
Eksi 4 ile 5'i çarptığım zaman eksi 20 yapıyordu. Bir de aşağıdan eşlenik çarpımından bir kök 5 geldi. Aşağısı da kök 5 ile kök 5'in çarpımından 5 yapacak. Eksi 20 kök 5 ile de 5 sadeleşirse eksi 20 bölü 5 4 yaptığı için 4 kök 5 bu sorunun cevabı yapacak. B şıkkı doğru cevap. Tanjant 2x verilmiş. Tanjant x soruluyor. O zaman büyük olan tanjant 2x'in formülünü hemen şuraya alalım. Tanjant 2x dediğimiz formül 2 tanjant x bölü 1 eksi tanjant kare x'tir ki o da 4 bölü 3'e eşitmiş. İşte bu içerideki tanjant x kaçmış ki acaba sonuç 4 bölü 3 çıktı diye düşüneceğiz. O zaman tanjant x'e geçici bir süreliğine a diyelim. Biz a'yı bulursak tanjant x'i de bulmuş olalım. O zaman ne olmuş oldu? 4 bölü 3 eşittir. Yukarısı 2 tanjant x olduğu için 2a, aşağısı 1 eksi tanjant kare x olduğu için 1 eksi a kare olmuş oldu. Şimdi içler dışarı çarpma yapabiliriz artık. 4 ile 1 eksi a kare çarpacağım. 4 eksi 4 a kare yapacak. Eşittir. 3 ile de 2a'yı çarpacağım. 6a yapacak. Her şeyi bir tarafta toplayalım. Eksi 4a kareyi o bir tarafa atayım ki artı 4a kare olsun. 6a'nın oraya attık. Artı 6a zaten oradaydı. 4'ü de yine o bir tarafa eksi 4 diye attık. Eşittir 0. Bütün katsayılar gördüğünüz gibi 2'ye bölünüyor. 4'ü, 6'yı, 4'ü 2'ye bölüp bir daha yazalım. 4'ü 2'ye bölersem 2 yapacak. 6a'yı 2'ye bölersem 3a yapacak. Sonda 4 vardı. 2'ye bölersem 2 yapacak. Artık çarpanları ayırmaya deneyebiliriz. 2a kareyi 2a ve a diye, 2'yi de 1 ve 2 diye çarpanlarına ayırırsak çapraz çarptığımız zaman 4a'dan 1a çıkarsa ortadaki 3a'yı buluruz. Dolayısıyla burası eksi. Burayı almayı unuttum. Bir şey vardı bu soruda. X için şöyle diyordu. Pi bölü 2 ile pi arasında. Bu bilgiyi şimdi birazdan kullanacağız, göreceksiniz. O zaman 2a eksi 1 çarpı a artı 2 diye çarpanlara ayrıldıysa ya burayı sıfırlayan 2a eksi 1'i sıfırlayan a eşittir 1 bölü 2 cevap olabilir ya da a artı 2'yi sıfırlayan a eşittir eksi 2 cevap olabilir. Şimdi bu yazmayı unutup sonra ilave ettiğim bölüm diyor ki x 90 ile 180 arasında, o bölgede tanjant eksi olduğu için biz cevap olarak A şıkkını almak zorundayız. Yani eksi 2'yi 1 bölü 2 cevap olarak alamıyoruz. Haklısınız, gene koymayı unutmuşum buraya. Buraya eksi 2 diyelim. Doğru cevap da B olmuş olsun.